Merhaba, ben biyoloji öğretmeni Merve Aktaş. İstanbul Üniversitesi Biyoloji bölümünden mezun olduktan sonra yüksek lisansımı sinir bilim dalında tamamladım. iki bin on yedi yılından beridir de liselere biyoloji eğitimleri vermekteyim. Sürekli bir şeyler öğreniyoruz, yeni konuları merak ediyoruz, değil mi? Peki, biz bir şeyler öğrenirken beynimizde neler olup bitiyor? Bu öğrenme süreçlerinde nöronlar birbirleriyle nasıl bilgi alışverişinde bulunuyor? Beyin yeni bilgileri nasıl kaydediyor? Bunları hiç düşündünüz mü? Mesela bağırsaklarımız, vücuttaki serotoninin yani mutluluk hormonunun yüzde doksan beşinin aslında bağırsaklarımızdaki bakteriler tarafından salgılandığını biliyor muydunuz? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını merak ediyorsan, biyolojiyi sadece bir ders olarak değil, aynı zamanda yaşamın sırlarını, doğanın gizemlerini keşfettiğin bir macera olarak görmek istiyorsan tam da doğru yerdesin. Online biyoloji derslerimde sadece bilgi edinmekle kalmayacak, aynı zamanda doğru sorularla yeni bilgilere merak duyacak, öğrendiğin bilgiler arasında mantıksal bağlantılar kurma becerilerini geliştirecek, insanın ve diğer canlıların vücutlarında olup biten olayları keşfedeceksin. Bu ve çok daha fazlasını eğlenceli ve uygulamalı bir şekilde öğreteceğim sana. Hadi gel, doğanın sırlarını birlikte keşfedelim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.